Gün Sanhok'ta ben de bir millete sinir ettim bir. Herhalde onun acısını çıkardılar. <laughs> Biz de oynadık geçen Sanhok'ta. Sanhok VSS. İyi insan lafın üstüne gelirmiş. Geldi. Başka da silah yok ha. Nasıl? No, sonunda West 3'ü ben oynuyorum lan. Ölmeyeceğiz. Zaten ölmüyorduk da. Wow. Hocam. Beril var adamda. M24 akmaz mı ya? <laughs> Bu silah da yeni bug'lı silah bu arada. Oğlum çok fena bir şey bu ya. Okey gibi ya. Yılbaşında gece yayını yapma yok mu? Valla bakarız da ben öyle çok yılbaşıydı, doğum günüydü o tarz şeyler sayan biri değilim ya. O yılbaşı gelmiş 2025 o falan yok yani bende. Woo, 2025 be oley be falan yani. Yüksek ihtimalle yayında olmayabilirim. Yine aynı düzene devam ederim gibi geliyor. Bazıları var ya böyle 2025 uf, oley be lan nasıl girdik anasını satayım. 2025'e girdik lan. Bende o kültür yok ya.
Lan basamadım ya. Ben bir ara yaptım. Hatırlıyorum ya, böyle bir dönem yaptıydım. Noel şapkası falan. Ananı avradını oğlum. Sen nesin ya? Çalışmış parçacık lan. Oğlum ya bu nereden çıkıyor ya? Aa, bunlar NBC misin ya sen? NBC diyorum. NPC. NBC <laughs> ne oğlum? Bot musunuz ya siz? Bunu bu kadar nasıl oturtabiliyorsun? Ben oradan çıkışımı falan... Oradan mesela hiç koşmadım koşmadım. Orada kimse yok. Oraya full bakıyordum. Adım attım, koşmaya başladım. Adam peek atıyor. Sanki böyle şey... NPC'ler ya. Uuu, sağ köprü akar. Yok kardeşim ben almayayım, sağ ol. Eyvallah tamam. Cansın. Dene son bir iki tane daha. Ay, sen sıçtım senin çarkına. Sen ateş etme bana. Aha trikil. Abi yapma ya. Nasıl bir dova girdim öyle? Ölüm lovuna girdim anasını satayım. Hop bir teker. Bir tane daha almam lazım. Abi ya abi nasıl çıkıyor o araba oraları, nasıl çıkıyor? O araba oraları nasıl çıkıyor? Delireceğim şimdi. Oğlum bu araba nasıl hızlanabiliyor ya? Nasıl çıkabiliyor oraları ya?
Allah'ım senin arkalayacağım, backstep atacağım senin tek ihtimalin için arkana da. Oradan da backstep'e geldim bana. Aynen öyle. Diğer adamı da kaçırdık ya. Vallahi delirdim şu an. O. Ya sen ne yapıyorsun? Samet. Stanistin Baratrum. Samet dedim ya çocuğa da. Ne alaka? <laughs> Niki S ile başlıyor diye Samet yapıştırıverdim. Ha var ya, arabaları çok şey, arabanın koltuklarını çok efektif kullandım. Helal bana. +1. Helal yazdım. Benim de ben oynayacağın oyun. Trigger. Al bakalım. Al bakalım koçum. Al abiler oynasın oyunu hadi. Çok çözer miyiz ya ondan? Ben başka yerden de çözerim. Ups. Lan çarpıyorduk ha. Dur adama sıkın lan, ateş edin, adam köprüden geçiyor. Alo. Zon var. Harbi gideceğim böyle. Ananı avradım, durdu. Erkek. Öyle de bir duruş yok ama olsun. Sevdim, verdim çukunu. Oğlum sen falan filan nesin sen oğlum? Ben ne diyorum? Aa, secret key. Hani kask 3 vs 3? Bu ne abi? Boş çıktı çocuk. Boş. Takma çıktı çocuk. Cili suite'i giymiş, içi boş. Allah Allah, bizim kampimizi kempleyen yok. Şöyle yapalım. Ah şuradan var ya, bir jest tamir çıksa şenleneceğim de. Onu çıkartamadım. Başkası mı? Öyle mi?
Oğlum çok fena öldürdüm lan çocuğu. Aa bu Ghost bir de. Hatırladım. Ben bunu bir kere anlattıydım. Lobide de zaten etrafında geziyordu. Adam. Yat, yat lan aşağı. Oğlum var ya çok fena. Ya şu bak bazen MK öyle bir gidiyor ki böyle anlamıyorum kanka. Abi alet bir nalet ya. Kanka sıçtın sanki. Oh! Oğlum. Benim nöbetimde buradan kimse geçemez lan. Not on my watch brother. Not on my watch. <laughs> Yanlaya yanlaya gidiyor ya. Yarıldım ya. Döndü bir de. Sıçtın kanka. Çık oyundan. Oğlum arabaya son anda bindim ya. Şerefsiz nasıl ölümüne ezmeye çalışıyor beni. Hala abi tamiri bulamadım. Oh, gel gel. Gel gel oğlum gel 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 gel. Come to daddy ya come. Gel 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 gel. 12. kilimiz sen ol. Hadi lütfen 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 lütfen. Çok teşekkür ederim. Çık, çık oyundan. Evet hoş geldin. Prime ile 3. ayın kutlu olsun. Teşekkürler. Gel gel gel. Evet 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 evet. Gel gel gel. Yamuk. Yamuk çocuk gel. Oh, nice. Sonunda ya. Sonunda ya. Abi çok güzel kill toparladım be. Gelir mi daha sence? Ben bir doydum gibi buradan gelen kill'lere ama yani bilemedim şimdi.
Allah'ım. Oğlum ne bereketliymiş ya burası. Kaç kilo oldu lan burada? Gel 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 gel. Ay ay ay. Oğlum ne kadar güzel geliyor ya. Muazzam. Pause tuşu olsa keşke ya. Keşke pause tuşu olsa ya. Keşke böyle durdurabilsek yani. Mesela şu anda durdurabilsek ya, anladın mı? O adamı böyle 10 kere falan vursam anca tatmin olurum herhalde. Yetmedi ya. Çok güzel his yani, hissi çok güzel, anlıyor musun? Burada bekliyorsun, sana doğru geliyor. Susturucuyla pıt pıt. Kimse anlamıyor. Mesela bunun arkasında gelecek adam mesela benim burada bu adamı öldürdüğümü anlamıyor çünkü hiç ses çıkmadı. Çok eğlenceli ya. Bak keşke böyle hani böyle bir mod olsa keşke ya. Köprü modu falan olsa. Durmadan oyuncular buradan gelse. Şuna bak, hepsini aynı yerde öldürmüşüm. Allah'ım delireceğim. Oğlum çok eğlenceli ya. <laughs> Kanka delireceğim. Hani yok abi, çok eğlenceli yani. Susturucu ama bak anahtar susturucu. AR sık yani AR'de sıkacak olsan susturucu takman lazım. Mesela bu DMR susturucusu. Mesela DMR oynuyorken sniper DMR susturucusu bu. AR susturucusu kullanman lazım. Adam mesela şeyle sıkacaksın, AR ile sıkacaksın. Çok hızlı geçiyor. Direkt geçeceksin AR'ye. AR'ye de susturucu takacaksın. Öyle sprey basacaksın. Oğlum lootların güzelliğine bak. Adam yememiş içmemiş bize loot yapmış ya. Bir ihtiyacım yok. Ama yine de bakıyorum. Harbiden hiçbir şeye ihtiyacım yok bu arada. Bence tamam gibi ya. Phase 3, Phase 4'e kapanacak. Valla ben bir tane daha bekliyorum ama hayırlısı. Bitti gibi duruyor ama bir tane daha geçer belki. Aç gözlük ama bilmiyorum ya. Hani ne çıkabilir ki yani, hani loot'tan ne çıkabilir anlıyor musun? Ben şimdi hangi arabayla gideceğim onu da bir kararlaştıralım. Uaz'la giderim muhtemelen de şunun içine bandaj koyalım. Geçen bu benim aklıma geldi. Yapmıyorum bu ama bu hareket güzel hareket. Bak şimdi bunların hepsini toplayacağım. 2x heal'ım olacak içinde. Arabanın içinde de heal olsun. Basacağız duracağız çünkü baya. Ama bu ya köprüyü kuruttum bu arada. Bence diğer elemanlar da öbür taraftan geçmiştir. Bir de benim alana girmem de uzun, ufaktan bence yol alalım.
Yani okey. Bandaj harcıyorsun zaten genelde arabada. O 20 tane de bandajım var. Basa basa gireriz şu alttan doğru. Şuraya yanın pozisyon alırız. 15 kill var. 16 kişi hayatta. Kill rekoruna gideriz yani. Beklemediğim bir maç oluyor ya. Koyamayacağım çünkü ona durmayacağım ya. Zaten sanırım çok kullanmam bu arabayı. Marka kadar götürsün beni. Dümdüz yoldan gideceğim. Keyifli ya. Vallahi çok keyifli. 15 kill atmışız ya. Ara attık. Hiç zorlanmadım ha 15 kill'de. <laughs> 15 kill attık ama sıfır efor. Eyvallah Buğlem, teşekkürler. Ah Bikan hoş geldin. Evot'tan 4 ay. Kiyot 3 ay. Teşekkürler. Yayınlar demişsin. Eyvallah hoş geldiniz. Abonelikler, destekler için. Çok sağ olun. Tintin girelim seyfimize. Biz de aynı şekilde ölmeyelim de. Yaşattığımızı yaşamayalım. İğrenç bir his çünkü. Oğlum benzinim olsa var ya hiç düşünmem, şuna biner giderim ha. Oyun ne tarafta stack acaba? Orada bir Yaşar vardı değil mi? Aynen. Hı, pozisyon güzel. Hayatta kalabiliyorsun. Burası markta kalsın da. Tepeden çekti mi seyfe? Çekmedi abi. Yani biraz pasif oynamamız zorundayım. Gerek şu arka taraf olsun, gerek tepe çıkmaması olsun. Sıkıntı biraz. Oh, oyun tam bende bitiyor ya. Ölçtüm, biçtim. Oyunun bende biteceğini anladım, hesapladım. Pozisyonumu aldım.
Biri bir kar attı buraya. Kar 98'in target'ı olmayı hiç sevmiyorum. Yani hedefi olmayı hiç sevmiyorum. Burası da dolu. Bir drop lazım bize bir tane. Kuşkaz hoş geldin. Çok sağ ol Prime desteğin için. Yani şunu bir denesem mi? Şurayı metresini ölçsem aslında. 300 atsam bence gider ha. Ne oluyor oğlum? <laughs> Öldü salak. Kanka niye? Oğlum bana yazın lan bu kile 16 ya. Bana ne ya? Bu ne kanka böyle? Adam <laughs> kile ne oluyor oğlum? Niye kill vermemek için intihar ediyor? 16 oğlum bana ne ya? Allah Allah. Yaşar atlıyor. Mükemmel bir atlayış. Arda sen de beni bir... <laughs> Bak yine yaptım aynısını. Allah'ım delireceğim. Ya şunu işte bak bunu... Yani her zaman yapamıyorum ya. Keşke böyle çok çok antrenmanlasam MK'yı da. Böyle full stabil bunu yapabilsem. Bir tane daha var. Oğlum var ya neck shot yedim ha. Ölüyordum ha. Vallahi billahi. Neyse o öldü. Vallahi headshot yemedim. Boynuma geldi. Son anda, son anda, son anda. Ne var orada? Kaskı tamir edelim mi? Yani bu var bir tek. Tamir edelim. Ben bir posta arkalanacağım gibi. Hiç arkalanmadım da. 1, 2, 3 yani bir kişi eksik. Bir burası, bir şu aşağısı, bir ben zaten. Ama o airdrop'u tam şu benim çukura atarsa eğer. Aa buradaymış lan, arkalanmıyorum. Güzel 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 güzel.
Öldürseydim iyiydi ya. Abi bir dakika. Onu başkası öldürdü. Oo, yanlış anlamışım ben durumu. Evet, arkalanıyorum. Benim çukura gelmiyor ama o. Ortada kaldım ben. Bunun kilini alabilseydim 20 20 görürdük ya. 17, 18, 19. Bir tane daha aşağı düşen var 20. Kalmadı ki anla ki. Adam drop'a oynayacak muhtemelen. Nasıldın bana kadar ya sen? Gelmiş olman lazım buraya kadar. Başka oyunların yok senin. Bu işler değişti biraz. Adamı görmemem hoş değil. Kanka sıfır ses biraz sıkıntılı oldu ya şu an. Yani bir tanesinin şurada olduğunu, diğerinin de şurada olduğunu tahmin ediyorum. Şu line'ım gibi. Ama tabii tahmin. %100 değil. Tamam, doğru tahmin bir tanesi. O onu görüyorsa onun açısında bir yerde olması lazım. Güzel. Neye sıktı acaba onu? Ya böyle hani yanlış bir şey gördü de mi ateş etti? Onu anlayamadım. Ha, biliyordum ya var ya, böyle boş bir şey ateş etti yani, biliyordum. Kanka. <laughs> What the fuck? Ne oldu oğlum? Ben bir dakika, ben Full HP değil miyim oğlum? West 3'üm yok mu benim? <laughs> What the fuck kanka? Hayatımda hiç böyle oyun kaybetmemiştim bu arada. Oğlum flash bombasını yemedin mi sen? Kanka gözünü seveyim. Mesafeye bakar mısın? <laughs> Yok kanka. Normal değil bu bu arada ya. Bu vallahi billahi normal değil. İmkansız kanka, imkansız.
İmkansız ya direkt. Oradan oraya mesafe ciddi bu arada yani ciddi bir mesafe var. Çünkü bende West 3 var çünkü yani West 2 falan olsa eyvallah. West 2 mi vardı gerçi? Hatırlayamadım. Yo, West 3'üm var. Gayet West 3'üm var abi. Full HP West 3'üm ya. Full HP West 3'üm. Hani biraz az olsa falan yine eyvallah. Oğlum yok lan bu böyle bir şey. Çocuk yani her maçı kazanıyor olması lazım bu taktikle. Kanka yani. Şuna bak. Oğlum şuna bak. <laughs> Kanka şuna bakar mısın? Mesafeye bakar mısın? Abi ciddi bir mesafe var orada şu an şurada kanka. <laughs> Yok. İmkanı yok kanka. İmkanı yok. Burada ciddi bir mesafe var. Oğlum 20 metre falan var lan. 20 metre var ya. O bu ne kanka, şaka mısın sen? Nereme geliyor mermi, ben anlamadım. 100 metre, 25 metre falan var. 25-30 metre falan var bence. 20 metre var. Kafadan bir 20'si var rahat. Var değil mi? Bakayım. Geride kaçıyorum. Solda görüyorum. Oğlum. Kanka ebenin ikiymiş kanka. <laughs> Yok. Bunu, yani buna kaybettik diyebilir miyim bilmiyorum yani. Bu ne oğlum, böyle bir ölüş falan yok ya. Ne ağladım be. Ya senin ben... Banlasanıza ya şu gerizekalıyı. İzleme kardeşim, izleme ya. Manyak mısın anasını satayım. Bak 3 maç kazandım. Üçünde de bu hariç, bak bu hariç 3 maç kazandım. Üçünde de ağlama. Durmadan ağlama. Ya kardeşim nefret dolduysan ya izleme ya güzelim, izleme ya. Ne kadar salak bir şeysin. YouTube'a koyacağım bir de bu videoyu. Abi nefretle izlemeyin arkadaşlar. Yani sanki her dakika bizim başımıza böyle şeyler geliyor ya. Her dakika oyun sonunda pompalıya ölüyoruz ya. Tabii ki de bunun kritiğini yapacağım kanka. Şunu şöyle bir ölüşün kritiğini yapmayacaksın da neyi yapacaksın? Ya ben Allah Allah. Burada neyi? Bunun ucunda kırmızı var bak. Kırmızıyla sıkıyor. Oğlum benim karakter direkt yere yatıyor lan. Headshot, headshot. Ya bilmiyorum, body shot. Acaba West'in falan kaç canı kaldı ya?
Bilmiyorum. Yani keşke görebilseydim West'in canını. Ama yani West 3. Kask 2 West 3. Burada mesafeden tek yiyor. Adam drop'u alıyor. Acaba drop'ta ne vardı? Görebiliyoruz mu drop'ta ne olduğunu? Yok. Öyle. Oğlum adamın bir tane kill'i var. O da son benim kanka. Adam bir tane kill almış, o da benim sadece. Yok 2. Oğlum o adamı takdir ederim ya ben. EMT pompalıyla adamları öldürüyordum. Bak EMT pompalı videolarını aç. Böyle bir tek atışım yok. Yemin ederim bak EMT pompalı videolarım vardır benim. YouTube'da bir ara çok çekiyordum. Böyle bir tekim yok. Böyle bir tekim yok yani. <laughs> Sen nesin kral ya? Sen nesin ya? Çocuk yani 1.8K'da helal olsun. Ya abi GG yani YouTube'a gider video ama yani nasıl bir video olduğuna bağlı. Soru işaretleri de boğdu bizi. Güzel maçtı ama. Güzel maçtı. Olsun. GG. Kendinize iyi bakın YouTube tarafı. Pubg.com 10kdays. Desteğinizi esirgemeyin. Öpüldünüz.